Arkadaşlar merhaba. Kazanç Evi kanalına hepiniz hoş geldiniz. Ee, bugün sizlere internetten nasıl para kazanabiliriz? Bunlardan bahsedeceğim arkadaşlar. Ee, öncelikle sistemimiz çok farklı bir e, sistem arkadaşlar. Lütfen videoyu sonuna kadar izleyin. Ee, bu zamana kadar bu şekilde bir sistem tanıtmadım. Bu şekilde bir kazanç yöntemi tanıtmadım. Lütfen arkadaşlar yanlış yapmamak adına e, videoyu sonuna kadar izleyin. Çünkü bir noktasını bile atlasanız bunu gerçekten yapamazsınız arkadaşlar. Ee, şimdi öncelikle şundan bahsedeyim arkadaşlar. Ben e, açıklamalar bölümünde bir link bıraktım arkadaşlar. Ee, siz o linki tıklamayacaksınız. Siz o linki kopyalayacaksınız. O linki kopyaladıktan sonra, bilmiyorum hatırlıyor musunuz arkadaşlar? Şöyle yapalım. Şuradan YouTube'a gireyim. Ee, YouTube'dan benim bir videoyu göstereceğim arkadaşlar. Buradan kanalım diyorum. Ee, hemen açılsın arkadaşlar. Şöyle videolar dedim. Bakın arkadaşlar şu an cep telefonuyla gösteriyorum ama e, şöyle aşağılara doğru indim arkadaşlar. Bakın şurada gördüğünüz gibi Altron sistemi ile internetten para kazan diye bir e, başlık var. Şimdi ben burada e, bir siteye Tron cüzdanımızı bağlıyorduk. Buradan videoyu izlerseniz arkadaşlar bilgisayardan nasıl bağlandığını görebilirsiniz. Şu anda e, bunu telefondan çekiyorum. Çünkü telefondan e, nasıl bağlanacağız? Ben şu anda bunu göstereceğim arkadaşlar ve nasıl kazanç sağlayacağız bunları göstereceğim. Şimdi arkadaşlar linki kopyaladınız. Açıklamalar bölümünde bırakmış olduğum linki ve mutlaka ve mutlaka arkadaşlar bakın linki e, kopyalamanız gerekiyor. E, linki kopyalamazsanız arkadaşlar hiçbir şekilde kazanç sağlayamazsınız. Haberiniz olsun. Şimdi arkadaşlar bakın gördüğünüz gibi benim şu anda Tron Wallet cüzdanımda beş yüz on beşe yakın Tron var. E, şimdi arkadaşlar bakın açıklamalar bölümündeki e, vermiş olduğum linki kopyaladınız. Mutlaka birine link ile girmeniz lazım. Bakın arkadaşlar şurada e, enter at U R L yazıyor. Oraya yapıştıracaksınız. Oraya yapıştırdıktan sonra bakın şöyle e, yapıştırdığınızı varsayıyorum arkadaşlar. Yapıştırdığınızı varsaydıktan sonra zaten orada e, register bölümü gelecek. Bakın şöyle e, açayım hemen arkadaşlar şunu. CELERİTAS ile alakalı. Şimdi şu anda e, bakın arkadaşlar sizde de aynen bu şekilde bir sayfa olacak. Şimdi benim vermiş olduğum linki kopyalarsanız. Şimdi register dediğiniz zaman arkadaşlar şurada Enter Sponsor I D yazıyor. Ee, eğer burada Enter Sponsor I D bölümünde e, hiçbir şekilde bir sponsor I D'si yazmazsa sisteme giriş yapamazsınız. Mutlaka birinin sponsoruyla girmeniz gerekiyor. Yani o yüzden ben açıklamalar bölümünde bıraktığım linki tıklarsanız eğer hiçbir şekilde sponsor I D'ye gerek kalmayacak. Şimdi buradan e, Tron Wallet'e giriş diyoruz arkadaşlar. Bir sefer basıyoruz ve bekliyoruz. Çünkü e, Tron Wallet cüzdanımızda biz bu siteyi ikisini birbirine bağlamış oluyoruz arkadaşlar ve Ödemeleri otomatik bir şekilde almış olacağız ilerleyen zamanlarda. Şimdi sistem nasıl çalışıyor? Sistemin çalışma mantığı nelerdir? Hemen kısaca bunlardan bir bahsedelim arkadaşlar. Ondan sonra e, sistemden nasıl ödeme alırız, nasıl kazanç sağlarız hemen e, bunları da size aktarayım. Arkadaşlar internetimle alakalı bir sıkıntı var. Wi-Fi'yi kapatıyorum ve mobil veriye geçiyorum. Oh. Bir daha bir geri gelelim. Neden bu kadar geç girdi? Şimdi bir daha deneyelim arkadaşlar. Mobil veriyle giriş yaptım. Zaten siz de bu şekilde bekleyeceksiniz arkadaşlar. Çünkü e, cüzdanınız e, siteyle bağlantı kısmı biraz uzun sürüyor. Bir kere basıp bırakacaksınız. İkinci defa basarsanız bu kadar daha fazla beklersiniz. Bir kere basıp bırakacaksınız arkadaşlar. E, benim şu anda yaptığım gibi ve şu an dolması gerekiyordu ama evet. Ha, şu an girdik arkadaşlar. E, kusura bakmayın. Ben büyük ihtimalle buraları e, atmış olurum zaten o yavaşlık bölümlerini. Bakın arkadaşlar şu anda e, sistemimiz açıldı. Bakın burada I D numaramız yazıyor ve burada bakın arkadaşlar gördüğünüz gibi e, beş yüz zaten sisteme giriş yaparken bir kere beş yüz tronu veriyoruz arkadaşlar. Hani bunu bir üyelik ücreti olarak düşünebilirsiniz. Bakın bu birinci slot arkadaşlar. Bu ikinci slot. Ondan sonra devam edelim. Bakın arkadaşlar burada üçüncü, dördüncü, beşinci, altıncı, yedinci, sekizinci, dokuzuncu ve onuncu slotlar var arkadaşlar. Şimdi bunlar nedir? Nelerdir arkadaşlar? Bunlardan hemen kısaca bir başlayalım. Şimdi biz birinci slottan açtık zaten. Ben beş yüz tronu biz verdik. Sisteme giriş yaparken siz de eğer üye olacaksanız sisteme beş yüz tronu yatırmak zorundasınız. E, yoksa sisteme üye olamazsınız. Benim yaptırdığım gibi şurada beş yüzde bir ışık yanması lazım. Eğer sonradan ikinci slota geçerseniz bakın buradan buy now diyeceksiniz ve e, eğer hesabınızda bin tron varsa otomatikmen zaten e, sizden bunu tahsil edecek ve siz ikinci slota girmiş olacaksınız. Arkadaşlar bakın mantık şu şekilde çalışıyor. Şimdi burada gördüğünüz gibi level, level bir, level iki ve level üç slotları var, şey, e, ışıkları var. Şimdi öncelikle bunları yakmamız gerekiyor arkadaşlar. Yani sisteme aktif olarak yani beş yüz tron yatırmış e, beş adet referans bulmamız gerekiyor. Eğer biz bu referansı bulursak arkadaşlar e, birinci dünya havuzundan faydalanmış oluyoruz. Bakın mantık bu şekilde çalışıyor arkadaşlar. Yani şimdi sistemde bir dünya havuzu var ve e, kullanıcılarına bu şekilde ödeme yapıyor. Ama e, bir miktar yatırım karşılığında. Ondan dolayı da arkadaşlar e, öncelikle beş yüz tronu verip sisteme dahil olmamız gerekiyor ve kazanç sağlamamız gerekiyor. Ha diyerseniz ki ben daha fazla kazanmak istiyorum. O zaman ikinci dünya havuzuna girmeniz gerekiyor. O da bin tron X yatırmanız gerekiyor. Ve yatırımınızın karşılığında da beş adet referansa ihtiyacınız var. Ve bunların da beşi de aktif olması gerekiyor. Eğer referanslarınız aktif olmazsa hiçbir şekilde kazanç sağlayamıyorsunuz.
Referanslarınızı bulduktan sonra zaten arkadaşlar sistem size ödemelerini otomatik olarak yapacaktır. Ee, sizin hiçbir şekilde ödeme almanıza gerek yok. Çünkü siz zaten sisteme benim bu şekilde giriş yapmış olduğum şekilde girerseniz otomatikman sisteme cüzdanınızı bağlamış olacaksınız. Sadece sistem sizden para çekmek istediği zaman onay vereceksiniz arkadaşlar. Sistem sizden para çekmek e, istediği zaman sadece onay vereceksiniz. Sistem size para göndermede onay istemiyor. Direkt hesabınıza parayı yolluyor zaten. E, bununla alakalı da hiçbir sıkıntı yok arkadaşlar. Ben zaten gördüğünüz gibi şu anda sisteme gördüğünüz gibi e, beş yüz Tron X'i yatırmışım ve e, dünya havuzu birden yerimi almışım. Olur, referanslarım daha fazla artarsa e, tabii ki de dünya havuzu ikiye geçeceğim arkadaşlar. Daha fazla artarsa dünya havuzu üçe geçeceğim. Bu şekilde bu şekilde kendimi yükseltmeyi düşünüyorum. Ama e, bu sistemle alakalı çok fazla video gelecektir. Bundan mutlaka emin olabilirsiniz arkadaşlar. Neden? Sistemin çalışma mantığı aslında bize çok farklı gelse de arkadaşlar e, sistemin çalışma mantığı gerçekten çok e, güzel. E, referanslarımızdan da kazanç sağlıyoruz. Aynı zamanda kendimizden de kazanç sağlıyoruz. Bakmayın arkadaşlar, hani e, boş iş gibi de bazı arkadaşlarımıza gözüküyor olabilir. Ama dediğim gibi arkadaşlar denemekte kesinlikle fayda var. E, yatırımımızı yaptık. beş yüz Tronx fazla bir şey değil zaten. E, bakalım arkadaşlar, referanslarımız geldikçe, e, ödeme aldıkça, kazanç sağladıkça bunu Telegram gruplarımda ve e, videolarıyla beraber yine arka arkaya geleceklerine emin olabilirsiniz. E, şu an için söyleyeceğim pek fazla bir şey yok arkadaşlar. Çünkü neden? E, bütün konuşmaları, bütün bilgileri bu videoda söylemek istemiyorum. İkinci videoda da birkaç bir şey söylemek istiyorum ve ödeme kanıtlarını paylaşmak istiyorum. Ondan dolayı arkadaşlar bu video biraz kısa olacak. Ee, ben zaten burada videoyu sonlandırıyorum. Ee, umarım size açıklayıcı olmuşumdur arkadaşlar. Sorularınız mutlaka olacaktır. Ee, bana bunları Telegram grubundan sorabilirsiniz ve ikinci videoyu bekleyebilirsiniz arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.